Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadında şimdi de Mersin, Anamur, Malaklar Köyü'ndeyiz. Burası bir yörük köyü ve yörüklerin topluluk yemeği, düğün yemeği, bayram yemeklerini yapıyoruz.
Evet, evet.
Havva Hanım'la beraber.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Havva Hanım. Ne yapıyoruz?
Bugün size yemeklerimizi göstereceğiz, tarifleri göstereceğiz. Afiyetle yiyeceğiz.
Keşkek yapacağız.
Evet, keşkek yapacağız. Darı keşkeği, buğday keşkeği, üstünün nahnesi.
Bir tanesi mısır keşkeği, yani burada darı keşkeği olarak geçiyor.
Bu da olabilir.
Bir diğeri de buğday keşkeği. Daha önce hiçbir yerde görmedim mısır keşkeğini. İlk defa burada yiyeceğim.
Evet. Bunlar, e,
Hemen malzemeleri sayarak başlayalım. Çünkü keşkek çok uzun sürede pişiyor. Malzemelerimiz, burada mısırımız var suyun içerisinde.
buna şimdi suyunu ekliyoruz darını.
Yalnız bu mısır farklı bir mısır. Bizim İstanbul'da gördüğümüz mısırlardan değil.
Evet, beyaz. Akşamdan ıslattık. Sabahleyin vurduk. altı saatte zor pişiyor.
Bembeyaz bir mısır.
Evet. Biraz kaynatıp altına çekeceksin.
Genetiğiyle oynanmamış ata tohumu.
Kısık ayarı daha güzeldir.
Yöresel mısırımız. Burada da buğdayımız var.
Bu da buğday. Aynı bunu da akşamdan ıslattık.
Suyunu veriyoruz.
Aynen. Evet, suyunu veriyoruz. Bolca. Kaynadıktan sonra tuzlarını atıyoruz. Kısık ayarda pişiriyoruz.
Kaç saatte pişecek?
Buğday iki saatte pişer.
Mısır.
Mısır beş altı saati buluyor.
beş altı saat biz beklemeyelim diye sağ olsun Havva Hanım kazana sabahın ilk saatlerinde sabah namazıyla beraber koymuş.
Özleşmesi lazım. Yedi buçukta vurduk.
Sabahın ilk saatlerinde koymuş, mısırları haşlamış.
Evet.
Bakın o mısırlar haşlanınca ne oluyor?
Şöyle kapatabilirsin, gösterebilirsin.
Nasıl kabarmışlar?
Evet.
Görüyor musunuz? İşte dört beş saatte mısırın haşlanmış hali burada. Buğdayın haşlanmış hali burada. Hemen onu da göstermek istiyorum. Haşlanmış buğdayımız burada.
O pişik hal işte.
Evet, pişmiş ve etimiz.
O da sosu.
Et de sosu.
Keçi.
Yörükler keçi eti yerler. Burada kemikli keçi eti var. Siz bu keçi etini nasıl haşladınız?
Bu keçi etini, eti tencereye azıcık yağ koydum. Bir güzel sararttım.
Tamam.
Kıpkırmızı.
Kameraya doğru anlatalım şöyle.
Evet, kıpkırmızı sararttım. Sarardıktan sonra salçasını koydum. Biberini koydum, tuzunu koydum. Tuzunu sonra koyuyorum et sert pişmesin diye. Bir güzel sararttım. Ondan sonra üzerine suyunu koydum, kaynadı. Pek zahmeti yok da tadı da yerinde olur herhalde.
Koku da şahane. Sosu hazır.
Evet, kokusu güzel.
Mısırımız haşlandı. Buğdayımız haşlandı.
Mısırımız da güzel.
Hadi sunumunu yapalım. Oo, çok güzel pişmiş buğdayımız.
Evet evet, tam özleşmiş.
Siz dövmüyor musunuz buğdayı?
Döverdik eskilerden, şimdi dövülmüyor. Herkes hanımlaştı, fabrika çekiyor. Dibekte dövsen dövülür.
Üzerine etinden suyuyla beraber bu sosu.
Evet.
Keçi etli keşkek. Bu buğday keşkeği. Görüntü şahane. Şimdi mısır keşkeğimizi hazırlıyoruz.
Çok güzel bir işmiş.
Oh oh oh.
Lokum gibi. Altını çekersen koskoyu özleşir, güzel olur.
Haşlanmış mısırımızı tabağa alıyoruz.
Çok yakarsan altını dibine çabuk yanar.
Şimdi mısır keşkeğimiz geliyor. Tabağımıza haşlanmış mısırları aldık. Üzerine keçi etimizden sos olarak koyduk.
Üzerine de sosunu koyuyoruz. Evet, düğünlerimizin, mevlitlerimizin olmazsa olmaz yemekleri bunlar.
Şimdi tadına bakıyorum. Burada mısır keşkeği, burada buğday keşkeği. İlk defa yiyeceğim mısır keşkeğini. Buğday keşkeğini daha önce yemiştim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle mısırıyla, keçi etiyle, sosuyla beraber aldım. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Bayıldım.
Bu yağlı da çok güzel olur, yağlı. Tereyağlı çok güzel olur.
Çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık.
Çok çeşidi var.
Bir de buğday keşkeğin tadına bakayım.
Ama düğünlerde hep bunlar yapılır.
Şimdi buğday keşkeğin tadına bakıyorum. İkisi de birbirinden lezzetli.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bayıldık. Dünyanın tadını Mersin, Anamur'da Yörüklerin özel keşkeklerle çıkarmaya devam ediyoruz. Malaklar Köyü'nde keşkek çeşitlerinde sınır yok. Şimdi de ayranlı keşkek yapacağız. Hem de yayık ayranlı.
Evet. Evet.
Şu anda yayıkta olan ayranımızdan alıyoruz.
Tabii tabii.
Haşlanmış mısırımızın üzerine döküyoruz.
Evet.
Yayık ayranından aldık.
Evet.
Derinin içerisinden haşladığımız mısırın üzerine döküyoruz.
Tuluk ayranından mısır keşkeğimiz. Ayranlı.
Köpük köpük.
Evet, köpük köpük yiyeceğiz.
Şimdi üzerine kuru nane.
Üzerine de kuru nanesi.
Özlem diyor ki mantı gibi oldu.
Afiyet olsun.
Şu anda hazır mı?
Hazır, hazır. Servisimize sunabiliriz.
Kaşığımız da geldi. Elinize sağlık, çok güzel gözüküyor. Hemen tadına bakıyorum. Şuradan bir parça aldım. Çok lezzetli, çok hafif. Özellikle tam yazlık bu.
Şimdi yağlı yedik.
Yazın sıcak havada iyi gider.
Yağlı yedik mi güzel olur.
Yazın sıcak havada çok güzel gider.
Demek ki yağlıydı az önceki. Şimdi yağlının üstüne yedik mi bu güzel olur.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. İlk defa tadıyorum.
Evet.
Böyle bir keşkek. Elinize sağlık.